Güncel Haber kanalından herkese merhabalar. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı, Pentagon, F-16 gibi F-35 gibi savaş uçaklarının üreticisi, Amerikan şirketi Lockheed Martin ile 375 adet F-35 savaş uçağı alımı için 30 milyar dolarlık anlaşma imzaladı. Pentagon'dan William LaPlante konu ile ilgili yaptığı açıklamada, Lockheed Martin ile 375 adet F-35 partisi satın alımı için anlaştığımızı ifade etmekten memnuniyet duyuyoruz, ifadelerini kullandı. Söz konusu anlaşmanın yaklaşık olarak 30 milyar dolar civarında olduğu belirtildi. F-35 Ortak Program Ofisi İcra Kurulu Başkanı ve Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri Kor General Mike Scott ise yaptığı açıklamada, F-35, Savunma Bakanlığı envanterindeki en ölümcül ve ölçeklenebilir yeteneklerden biridir. Bu nedenle yapılan sözleşme hem Amerika Birleşik Devletleri hem de müttefikleri için oldukça önemli bir adımdır, ifadelerini kullandı.